İyi ki araba var altımızda, bir de bunları kucakta taşımak vardı.
Zaten altımızda arabamız olmasa yüzümüze bakan olmayacak. İyi arabamız var, bir işe yaradık.
Bir dakika, bir dakika, ne demek şimdi o?
Hayır, zaten benim başıma bütün bu belaları en başta bu araba açtı.
Ne alakası var ya?
Doktor beni okula bırak. Doktor sağda dur yemek yiyelim. Doktor beni kanala götür. Doktor peşimde güvenlik var. Olayımız bu işte, belli yani. Doktor lokumları taşıyalım.
Ben de böyle muhabbet ediyoruz, iyi anlaşıyoruz diye sevinmiştim ama... Oo! Oğlum ben istesem elli tane araba dizerim altıma. Ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ya araba lokum doldu ağzına kadar. Ne yapacağız bunları?
Bana ne, ne yaparsan yap.
Atla gel şuraya gel. Gel Derya. Özür dilerim. Özür dilerim ya. Özür dilerim. Gel, yanlış anladın sen. Atla atla. Gel.
Atlamayacağım.
Ya tamam özür dilerim bak. Ben öyle demek istemedim. Hadi gel çay ısmarlayacağım sana. Hadi gel. Oha oha yavaş ne yapıyorsun ya? Tamam sen ısmarlarsın canım, gel.
Salak.
Gel.
Salak. Aptal. Gıcık.
Ya tamam özür dilerim.
Açılmıyor bu.
Tamam açılır, şey yapma.